Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar evet, bildiğiniz gibi istekleri yerine getirmeye çalışıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sıradaki şarkımız Sezen Aksu, Kaç Yıl Geçti Aradan şarkısının analizini yapacağız. Bakalım ritmi neymiş arkadaşlar, tonumuz neymiş, hep birlikte görelim. Ben tabii ki kulaklıkla dinleyeceğim çünkü Sezen Aksu'dan korkuyorum, telif <laughs> gönderiyor. Yani solosunu alsam bile telif gönderiyor arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar, ritmimiz bu. Bu ritim biraz zor bir ritim arkadaşlar. Yani A, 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 A. Yani ilk A vuruşumuz üstten arkadaşlar şu. 2 A aşağıda. Sonra bir A yukarıda ve aşağıda.
Bu akor pozisyonları da çok zor arkadaşlar. Şimdi sol minör akorumuz var. Do minör akorumuz var. Mi majör bemol akorumuz var. Fa majör akorumuz var. Si majör bemol akorumuz var. Onu söyledim mi? Söylemedim. Bir de re majör akorumuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar akorlarımız bunlar. Eğer zorlanırsanız nasıl bir akor sistemi, hani bare basamayan arkadaşlarımız için ne yapabiliriz? Şey yapabiliriz. Mi tonuna çekip kapoyu 3'e takarak, hani orijinal tonda çalmak istiyorsanız arkadaşlar. Yani burada akorlarımız ne oluyor arkadaşlar? Mi minör, La minör, Si minör, Sol majör, Re majör, Do majör, Si majör arkadaşlar. Bir de La minör. La minör söyledim ben. Sonra Si majör, Mi minör. Yani burada da şey arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, gam gidişatımız nihavent arkadaşlar. Yani eğer solo atmak isteyen arkadaşlarım varsa şöyle söyleyeyim, kapoyu diyelim 3'e taktınız, orijinal tondasınız, solo atacaksınız ya da hani doğaçlama bir solo bulacaksınız. Şöyle en üst telde 0, 2, 3, bir alt tel la teli 0, 2, 3, bir alt teli re, 2, 0, 2, 4, Mi minör.
Aynen böyle arkadaşlar. Şimdi bir ufak bir açayım bakalım. Aynı yerde miyiz? Hani şeye takayım ben arkadaşlar. Ops. Hani kapoyu taktık, doğru tonda mıyız diye. Onu da size göstereyim. Ondan sonra siz çalışın arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. İnşallah telif atmazsın.
Ne olur sormasınlar bana, ne olur söyletmesinler derdimi. Saklıyorum ben onu kendimde, yerim
Aynı tondayız. Evet arkadaşlar, umarım iyi anlatmışımdır sevgili arkadaşlar. Bol bol çalışın sevgili arkadaşlarım. Size tavsiyem bol bol çalışın. Ne olursa olsun arkadaşlarım, pes etmeyin. Biliyorum ben burada anlatıyorum ama şimdi birebir ders yani yapmak çok farklı olur ama kameranın karşısında anlatmak ya da izlemek çok zor arkadaşlar. Sizi çok iyi anlıyorum. Ben de buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Daha net, daha detaylı anlatmaya çalışıyorum. Umarım iyi anlatıyorumdur. Ama siz dediğim gibi arkadaşlar bir kere izleyip anlamadıysanız bir kere daha izleyin. Emin olun çözeceksiniz. Ve tabii ki bu çalıştıkça arkadaşlar olacak. Size tavsiyem bu. Yani sabredin arkadaşlar. Beyin olarak bitirebiliriz ama fiziken hazır değilsek arkadaşlar yine zamana ihtiyacımız var. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.